Müsaade var mı Toprak Barutçu?
Buyur. Müsaade senin Çınar Barutçu.
Abi. Nasılsın?
İyiyim oğlum. Da. Nereden çıktı şimdi bu soru?
Bilmem.
Asıl sen söyle bakalım, sen nasılsın?
İyiyim de müsaadeni alırsam daha iyi olacağım.
Oğlum verdik ya işte müsaadeyi bıçak oyununda. Tamam. Git evlenme teklif et Yeşim'e.
Bu başka müsaade.
Çınar. Şansını fazla zorlamıyor musun aslanım?
Abi. Ben Yeşim'e Taşköprü'de evlenme teklif edeceğim.
Taşköprü'de mi?
Taşköprü'de.
Of. 3 hafta ne kadar çabuk geçti ya.
İlk gün öyle demiyordun ama. Sana 2 gün katlanılmaz diyordum.
Ne yapayım kızım? Hep rivriv, hep rivriv.
Ben de ne yapayım? Senin ağzından laf almak ölüm. Boşlukları biri doldurmalıydı.
Sen benim bütün boşluklarımı doldurdun Leyla. Bütün doğrularımı da bozdun lan.
Evet. Kız dediğin erkek tavlamaya kalkmaz. Az geri bassana kızım diyen bir adamın doğrularını...
Doğru dedin. Ama iyi ki geri basmamışsın.
İlk gün aşık oldum sana. Nasıl uzak dururdum ki?
Of. Gitmesen olmaz mı?
Olmaz. İznim bitti. Bir haftada ücretsiz izin aldım senden ayrılamıyorum diye. Artık gitmem lazım.
Sen benle gelsen olmaz mı?
Ah ulan Leyla. Yaktıracaksın şu yaylaları bana. Hadi git. Arkadaşlarım bekliyor.
Gideyim.
Git. Evlen benimle.
Belki bir geleneği başlatmış olurum ha. Barutçuların geleneği. İlk sen, sonra ben, sonra İdrus, sonra Dursun. Evet Dursun.
Taş köprüde ha.
Ben yatmaya gidiyorum. İyi geceler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.